Ah, ay ay.
Ah, aç aç aç. Ah. Tamam, oldu işte.
Ay ne zormuş bunun tedavisi ya.
Elleme kızım gözünü. Ucuz kurtardın Nehir.
Aha.
Ya gözün çizilseydi ne olacaktı? Aman aman Allah korusun. Kuzuma yiyecek bir şeyler hazırlayayım mı?
<laughs> Arayacağız işte. Üf ya.
Anne! Anne! Bunlar ne? Oyuncakçı dükkanı mı açıyoruz?
Doktor bey rica etti. Kuruma götürüp dağıtacağım.
Doktor bey kendi niye dağıtmıyormuş?
Koskoca doktor. Vakti mi var? O alıyor, ben dağıtıyorum işte. Bir hayra vesile oluyorum.
Tamam tamam hadi bırak. Ben de hayırlı bir evlat olayım o zaman sana bir çay koyayım.
Of ya, koca sınıfta bula bula beni buldu bu aptal.
Hadi gel. Bak sana en sevdiğin kurabiyelerden yaptım. Sıcak sıcak ye. Hadi. Hadi hadi. Hadi.
Sağ ol Cemile abla. Ne yapacağım ben ya? Elim telefona gitmiyor.
Batu'yu mu arayacaksın?
Hayır. Yiğit'i.
Yiğit'i mi?
Evet.
Delirdin mi kızım sen? Niye arıyorsun onu? Bana bak kız, telefonla rahatsız mı edeceksin yoksa? Ha?
Ay hayır. Görüşmem lazım.
Niye? Aa, bana bak. Yoksa çocuğa aşık olduğunda benden mi saklıyorsun?
Ay yok daha neler Cemile abla. Şu dünyada tek erkek o kalsa yine de olmaz. Onu tanıdığımdan beri başım dertten kurtulmadı ya.
Kızım çatlatma insanı da söyle. Ne işin var onunla?
Kimya ödevini birlikte yapmamız lazım. Onun için mecburen görüşeceğiz. Yoksa kimyadan zayıf alacağım.
Zayıf alırsan da annen tepene biniverir. Korkunun ecele faydası yok, ne yapacaksın? Mecbur arayacaksın.
Of ya. Arayacağım ya.
Abi. Telefonun çalıyor.
Efendim. Buraya getirsene.
Alo. Yiğit Bey'in telefonu.
Yiğit'le görüşecektim.
Ben sekreteriyim. Buyurun, kim arıyordu?
Ben Nehir, okuldan arkadaşıyım.
Bir saniye. Abi. Abi.
Kimmiş?
Kiss Friend'in arıyor.
Kiss friend'im mi?
Ya manita manita.
Kiss friend'in mi? Ne diyor bu salak ya? Kiss friend'miş.
Alo. Kapanmış bu.
Kontörü sana yazdırmak istiyor. Kız zengin ama cimri. İşte böyle böyle zengin oluyorlar tabii ki de. Bence sen de çaldır kapat.
İnşallah senin söylediğini duymamıştır. Duyduysa elimden çekeceğim var Nazlı.
Alo.
Alo Nehir. <clears throat> Ben Yiğit. Sanırım telefon kapandı.
Hayır canım, kapanmadı. Bizzat ben çat diye kapattım.
Öyle mi?
Aynen öyle. Kimyadan iyi not alacağım diye hakaret dinlemek zorunda değilim.
Ya çok özür dilerim. Yanlış anladın galiba.
Gayet iyi anladım. Kardeşinin dediklerini de gayet iyi duydum ayrıca. Ve bak gene çat diye kapatıyorum suratına. Gerizekalı ya.
Kapattı. Of Nazlı ya. Patavatsızlığın ne işler açtı yine başımıza. Gel buraya bakayım sen gel.
<laughs> Tamam abi.
Gel. Nehir. Bekler misin bir dakika?
Bekleyemem Yiğit. İstiyorsan koş yetiş.
Ya Nehir bir dakika dur. Bir dakika dur. Ya çok özür dilerim. Kardeşim aklı sıra komiklik yapıyordu. Yanlış anladın.
Kiss friend. Ha ha ha. Ne komik.
Ya bence de hiç komik değil ama.
Aması falan yok bu işin. Hiç boşuna umursamıyormuş gibi yapma artık. İtiraf et.
Öf.
Seni öpmem işine geldi değil mi? Gün doğdu sana. Artık istediğin gibi havanı atabilirsin.
Of ya. Ya ne hava atması kızım ya. Ya Nehir. Nehir bak. Söz konusu olan ödev. Ya bu işin bir yolunu bulmak zorundayız.
Ben söyleyeceğimi söyledim. Bu işe bir olur bulacaksan davranışlarına çeki düzen vereceksin.
Of çattık ya.
Bir.